Yapın dropları. Sonra direkt o şeye gidin. Öndeki yere gelin.
Ne yapıyorsun?
Öndeki ev.
Ne yapıyorsun kanka?
Kanka zaten sen süvariyi biliyorsun. 2 saat anlatmayacağım.
Demeye geldim reis.
Tamam. Atlılar siz ölmeyin hemen pat diye.
Tamam.
Kanka ölmeyiz, sakin. Adam
Kamera.
Abi headshot'ın güzelliğine bak Defin.
kurzlamış ya. AQ'ya bak.
Headshot'ın güzelliğine bak.
Bekle bu evde bekle. Şu evin arkasında bekleyin.
AFK adam var deniyorum.
Tamam.
Süvariye basak mı sence, ne dersin?
Yok yok, hayır hayır hayır. O okçular bizi şey yapar.
Basmıyorsun hayır, 1v1'e girmiyorsun atlı. Bekle, bayrak çıkana kadar bekleyeceksin.
Üf, Napolyonik gibi geliyorlar agalar.
Ne yapayım? Of be. Alperen Kaan maç yönetiyor CCC.
Bir dakika dur.
Gel bayrağa. Soldan. Sol. Sol ama.
Kanka enayi yere cirit atıyor, alsana.
Alır dur.
Enayi ciriti.
Geliyor, bulamadım.
Bak bak şurada.
Adam ok sıkıyor kanka. Kalkan tut. Kalkan tut, adam ok sıkıyor. Gel ok sıkacağına gelsene kanka.
Gel gidelim.
Okçularına bir tane vurdum.
Hadi.
Okçularına bir tane vurdum.
Helal sana gel.
Kanka gel okçuyu kargılayak.
Tamam koş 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 koş.
Gel gel gel.
Boztürk abimi alıyordur bu adam aimbot.
Helal lan sana Wellington. Şu atlıya vursana kanka. Atlı bak. Atlı var.
Okçulara gitti.
Atlı var. Alıyor. Atlı bir şey yapma kanka.
Geliyorum ben.
Şu atlıya vur.
Alparslan'ı geberttim beyler.
Şu atlıya vur. Okçu sonu yarım sana.
Ben yeni geldim, dur vurayım.
Sana geliyor okçu. Gelsene bize doğru. Bize doğru gel. Bize doğru gel. Gel gel gel. Amına koyayım.
Kanka sizde bu el ya.
Aldınız aldınız aldınız. Adamların atlısı yok kanka.
Affedersin, çok özür dilerim.
Wellington orada bir tane, aynen ona yardım etsene. Heh.
Senin yerin önündekini bantla.
Darwin o Darwin. Onu bana sal, onu bana sal.
Bump atsan yeter ona ya.
Sırf onu bana.
Arkanda adam var. Arkanızda diğeri de.
Ya Borta ayıp değil mi bana salmıyorsun?
Helal.
Ay Yiğit ya. Aga be.
Wellington sen kask alsana bir tane.
İtem yükseltiyorum dur.
Kask al zaten.
Aa o abim oyuncu.
Dur Allah olacağım bir saniye.
Olma.
Kamera açısını serbest yapar mısın? Zaten sadece izleyici Emir ile ben varım.
Hayır. Hayır. Gel.
Ya video alacaktım neyse.
Tamam gel benim de.
Serbest yapamam. Çünkü eğer serbest yaparsam onlar öldükten sonra bizim yerimizi görecek. O yüzden yapamam. Gel.
Ya takımı taşıyacak mıyım?
Bak şurada şurada atlı şurada atlı şurada.
Headshot mı gelir?
Kanka X'e bas 1, X'e basıp girsene.
Ananı sikeyim vurdum.
Bak birebir atma kanka. Ben Türkçe anlatamıyor mu size amına? Helal abi ya.
Ana sikim.
Kanka girmeyin şu VS'ye. Gel atlı gel sen.
Alparslan öldü abi.
Mouse'um kaydı aga.
Kanka karşınızdaki adamları bak kimseye hafife almayın abi.
Tamam.
Kanka mouse'unu sikiliyor amına koyayım.
Kanka ama bunlar hafif.
Bekle. Kanka aynısını bir tane daha maçta diyorduk hatırlıyor musun? 12-0 yenilmiştik. Hani yeneceğiz diye girdik.
Aa ne oldu falan diyor.
Okçularına vurdum, okçularına vurdum. Oh!
Helal.
Oo.
Helal Masadar.
<laughs> Çok iyisin.
Helal lan. Amına koyayım.
Woohoo!
Gel gel amına koyayım gel.
<laughs>
Gel gel. Gel piyade gel. Atlı gelsene.
Lan amına koyayım.
Atlı yardıma gelsene atlı.
Geldim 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 geldim.
VS'deyiz.
Okçu arkanda okçu. Okçu arkanda.
Oo.
Helal be Basader. Atlı ne yapıyorsun oğlum?
Nexi. Aimbot şifresini versene abi.
Geldim Borto, Borto geldim. Borto dayan, Borto dayan. Ananın amı be kardeşim ya.
Şşş.
Can Demir abim öldü beyler.
Bra. Bra. Dur çarpacağım dur. Lan.
Hayır.
Oh!
Helal.
Beyler bir şey soralım. Can Demir şu an yayında mı bu arada?
Kanka canlı yayında şu anda.
Evet.
Yayında şu anda. Acaba ne diyorlar ya ben bakayım. Nice aim beyler diyor.
Kan.
Adam nice aim diyor amına.
Evet. İyiydi. Peki sadece dostlar izleyebilir yapabilir misin? Çünkü video almak istiyorum.
Gel gel. Wellington gel.
Aga bu sefer saldırmayacağım.
Ya kanka ben illaki mute atacağım herkese şöyle.
Gel kanka şöyle. Gel şöyle.
Bekle burada.
Dur atlıyla girme, atlıyla vs girme.
Girmeyeceğim, sakin.
Girme lan atlıyla vs.
Atlı saldırıyor ama söyleyeyim bak.
Aga adamlar sizden bir kişi fazla bu arada.
Kanka nereye kalkan tutuyorsunuz?
Gel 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 Wellington gel.
Ok harcama vazgeçer ya. Mal gibi kalkan tutuyorlar.
Gel.
Kanka bu okçuda niye şey yok, şemşir yok?
Arkamızda hepsi
Bunda şemşir atmadınız mı?
Kanka ben attım bu arada yere.
Yere attım şemşir valla.
Yayın tekrarını büyük bir heyecanla izleyeceğim.
Neyse tamam.
At VT'de.
Gel. Gel gel. Kalkan tutmaya gerek yok. Direkt koş.
Wellington gel Wellington. Gel Wellington.
Doğru, bunlar kör.
Neredesin köylü? Ha gördüm.
Bak buradayım buradayım gel gel gel. Adamların anasını sikeceğiz şimdi.
Atlı sen adamların arkasından doğru gitsene kanka. Adamların arkasından git.
Bekle dur.
Öyle yap. Ya, aynen oradan git git. İlerle.
Bakın şey desene, bu kadar şey yapacaksanız Şenex piyade oynasın.
Helal.
Beyler adamı gebertin de ben de gebereceğim.
Atlı koltuk. Gir.
Ananı sikeyim ya.
Gir gir gir. Şu adamın bak. Bu kim oğlum? Enayi ama zırh almamış. Sete bak herifin.
Hangi köyün köylüsüyse.
Evet. Fazladan katıldı adamları şimdi.
Çekil çekil çekil, kargı geliyor. Allahu Akbar.
Dur geldim dur geldim.
Ben geliyorum ya piyade.
Okçu arkanda, okçu arkanda, sık şu mala.
O bayrak kaldırıyorlar.
Tam ben bayraktayım, dert etme.
Tam koltuk.
Ben bayraktayım abi, kimse bir şey yapamaz.
Pardon masalar. Tamam.
Ya oğlum.
İntikam.
Nicksiz'i bana sal, Nicksiz'i bana sal. Eşek sıpası seni. Ama bana sal ya, senin ben.
İtem item item.
Ne itemi oğlum? Ne itemi ya?
Swap oğlum, ağlama.
Siz alın orada geçin siz şimdi.
İsteyen istediğini geçsin diyor.
Orada geç orada.
Abi ben piyade oynayacağım, bunlar ağlıyor.
Kafin kılıç kalkanı unutmayın.
Tamam. Ha, evet. Söylüyorum kanka yine herkesi. Herkes yine aynı ya, söylememe gerek yok.
Ben piyade geçtim, çok ağlıyor.
Okçulardan iki kişi çıkartacağım. Şineksi ve Catal, siz piyade geçin. Masalar tek okçu olacak. Söylüyorum setinizi, dinleyin beni bak. Borto ile ben. Bir de Şineksi. Siz şu anki diyeceğim seti almıyorsunuz, tamam mı? North piyade setini söylüyorum. Dinle beni, orada o ilerleyen adam bak. İkinci zırh. Dördüncü kask.
Ne?
Bedava balta. Dördüncü kalkan. Bedava kılıç. Tamam mı? Kalkanın kırıldığında kılıca geç. Kalkanın kırılmaz ama. Şimdi Borto, Şineksi ve ben şu seti alıyoruz. İkinci zırh. Üçüncü kask sıkıntı olur kardeşim. Dediğimi alacaksın. Üçüncü balta.
Bedava balta hangisi oluyor?
Bedava balta birinci kanka. Tekerli savaş baltası. Fiyat ücretsiz yazıyor bak. Diğerleri de bak Şineksi, ben ve Borto şu seti alıyoruz. Üçüncü balta, üçüncü kalkan, bedava kılıç, bir daha üçüncü kalkan. İkinci zırh, üçüncü kask. Kalkan kılıç yere dropluyoruz. Atlı da zaten 3 slot cida atıyor bizi. Piyadeler cidaları alıyor. Okçu. İkinci zırh, son kask. Birinci balta, kısa yay, son ok. Tamam, anladınız mı?
Hı hı.
Güzel. Ben de bunu bekliyordum.
Ben piyade geçtim abi. Yine aimbot sana sövme hakkım var.
Allah'a şükür demirciyiz.
Şimdi şey yap.
Seriye drop.
Yap yap, drop yap, drop yap, drop yap. Yolla abi, yolla yolla yolla. Catal. Catal bu set ne oğlum?
Kanka piyade, cidayı al piyade.
Yanlış mı almışım?
Kanka setini yine söylüyorum bak.
Abi hile ya. Hepiniz hilesiniz ya.
Catal setini söylüyorum bak. İkinci zırh, dördüncü kask, bedava balta. Dördüncü kalkan.
Onları aldım zaten. Onları aldım zaten.
Kanka üçüncü kalkan var arkanda. Nasıl onları aldın?
Üçüncüyü mü almışım? Dur onu değiştireyim.
Hepsi okçu almış galiba.
Tamam Niyer, sen doğrusun.
Oba gözler cicim.
Tamam. Tek elli savaş baltası bir de Nord kılıcı ücretsiz.
Aynen, dördüncü kalkan kullan. Sen üçüncü kalkan almayacaksın bir de.
Yo, birine 4 almışım, diğerine 3 almışım.
Bayrak nerede çıkmış oğlum?
Artık tava da basılmıyor.
Abi düz koşuyorum, vuramıyorlar. Allah belanızı versin. Kanka şey desenize, Şinex piyade geçirdim de.
Adamlar live dediler de siz demediniz.
Hayır çıkartma.
Kanka bir kişi fazla oynasınlar ya, bir şey olmaz. Mutlar zaten.
Tamam tamam bırak bırak bir şey olmaz.
Koltuk girmeyin abi birbirimize. Oğlum ikimiz de varamadık lan.
Oo vurdular sonunda beni.
Bak kolaydı.
Gel koltuk şuna.
Kanka bizim şifre ne?
Asla bilemeyeceksin.
Şifre twerk yapmayan Gani.
Hayır mal öyle değil amına.
Sanki admin peso.
Of sikiliyorum burada.
Kanka bu arada bizim HR'deki admin pass oydu ha.
Evet.
Abi savaşı izlemek istiyorum. Gerekirse de katılmak istiyorum.
Kanka canlı
Admin pass'i attım. Diyannes admin pass'i attım ben sana.
yayın tekrarını izlersin.
Kanka Steam'den atabilir misin?
Of bir Amdemir abimin yayınına bakayım.
Oo.
Ben de merak ettim. Dur ne yapıyor?
Sen Steam'de yoksun lan.
Sesi kapamış adamlar.
Can Demir.
En son biz de hile alalım diyorlardı.
Beyler bilerek mi saldınız?
Yo daha bitmedi.
Onda diğer map var, daha bu map var. Sakin oluyor.
Tamam live olarak görüyorlar. Puan alacaklar.
Tamam diğer şey. Bir oyna. 9 vs 9 hadi. Uf, Borte tekme. Karşındaki Alparslan.
Emir girsin.
Borte.
Hadi kim girdiyse ha tamam Diyanes girmiş. Girsin.
Abi adamlar zaten hile, sizin bunları takmasına gerek yok.
Evet evet öyle diyor şu anda.
Öyle mi diyor?
Aga benim mutem açar mısın T-Chat'ten?
Benim de aç, benim de.
Sizinkini açarsam onlarınkini de açmak zorundayım.
Tam
Kanka aç zaten takmıyoruz adamları.
Olsun.
Ya aç kardeşim aç Allah için.
Piçu.
Allah için ama maalesef.
Kardeşim amına hoyda. Live değil değil mi bu arada?
Yok lan değil.
Adamlar hileyi almış
Live.
Bir de live'miş amına.
beyler.
Aga bir de live'miş var ya kafayı yardım.
Live olsa duramazsın yok.
Ha bak düz duran adamı koşamayacak.
Kanka bu herif mal mı amına? Oğlum hazır mısın diyorum cevap vermiyor herif ya.
Aga bu adam hile mi açtı acaba? 3 kere üst üste ES attı. Dördüncüye attı.
Oha. Abi adama bozkurt hile bulmuş.
Köylü orospu çocuğu. Dive'dayız diyor ya senin ben ananın.
Live'deyiz mi?
Abi şunları bir yok etsenize ya.
Biz zaten sikiyoruz şu anda annelerini. Sakatmış falan deme.
Live. Live.
Araçlarlarsa çıkalım diyor. Neyse abi çıkmasınlar çıkmasınlar. Bırak 3-1 olsun hadi.
Çıkarlarsa çıkar.
Bak 3-1 olsunlar hadi.
Beyler çıkmasınlar, kazanın bak, çıkartacaksınız adamları hazır mısınız diye sorarsanız ya da rest atarsanız.
Tamam hadi 3-1 olsun, ağlamasınlar.
Tam 3-1 olsun Kofin, uzatma uzatma Kofin. Şşş.
Ya sadistik orospu evladı ya.
Kardeşim bize de kalkan salın, kılıç salın, ayıp.
Kanka şurada şurada.
İlerle abi.
Kanka Wellington gel bana yine.
Geliyorum aşkım.
Adamların yarısından okçu oğlum.
Bebeğim gel anam.
Hoyda.
Ama 12-0 yazarsın.